Efendim, şimdi gördüğünüz gibi bu meyveleri ilk defa gösteriyorum size. Şimdi sirkemize şöyle bir şeker koyuyoruz. Sirkemize tekrar şöyle bir tuz koyuyoruz. Şeker sadece korsak şarap olur. Tuz ve şekeri mutlaka koyuyoruz. Ve benim yaptığım şöyle bir sirkem var. Şundan da döktük. Gördüğünüz gibi sirkemiz hazır. Şimdi bunu böyle bekleyeceğiz. Göstereceğim size. Şimdi size göstereceğim bir şey daha var arkadaşlar. Şimdi bu geçen gün elmalı kurabiye yaptıydım ve kabukları bol çıktıydı. sekiz tane elma vardı. Bunların hepsini şişeye koydum. Aynen sirke, tuz, şekerini koyarak sirke oluşmasına yardımcı oldum. Fermonta diyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi rengi bak aynı elma sirkesi, güzel. Hani sizler de kabukları bol olursa böyle sirke yapabilirsiniz. Mis gibi de kokuyor sirke. Olmaya çalışıyor. Ve şu anda öküz götü dedikleri meyvenin Kasım ayında bu ormanlarda çok olur. Dün topladım ben. Bakalım nasıl olacak sirkesi. Onu deneyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olursanız mutlu edersiniz beni. Teşekkür ediyorum.